Dün saat iki miydi, üç müydü? O civarlardaydı. Biz burada yemek yiyorduk. Bir baktım bir polisler dağıldı binaya. Bir gürültü falan. Bir çocuk bağırıyor binanın içinde. Ablam öldü. Bize dedik belki ablası öldü. Bina sakinleri hepsi yukarıya çıktı. Kız vefat etmiş. Ama neydem çok sakin efendi bir kızı. Biz iki üç defa karşılaştık. Kızın bir kötülüğünü görmedik. Olay ondan itibaren hani bir şeysi yoktu kızın. Yani, yani şaşırdık acaba bir şey mi oldu diye binada. Biz alışık değiliz polisi burada görmeye. Görünce zaten çocuğun çığlıklarına biz çıktık. Arkadaşım öldü, arkadaşım öldü diye. Komşu da çağırdı dedi kızlar bir gelin bir bakalım bunun arkadaşı ölmüş diyor. Bayılmış belki. Gittiğimizde arkadaş içeri girdi, ben girmedim. Vefat etmişti. Haber alamamış. Yöneticiyi aramış. Gelip beraber girmişler. Balkondan girdiklerini söylediler. Kapıyı açtıklarında zaten çocuk çığlık çığlığına kaldı. Sonra çocuk polis geldi. Polisi arayın, polisi arayın. Polisle ambulansı aradık, geldiler. Sonuç o kadar. Üniversite öğrencisi. Bir seneden beri burada oturuyor ama yani hiçbir şeysini görmedik. Bir seneden beri arkadaşım da burada oturuyor. Hiçbir şeysini görmedik. Hani üzüldüm hani annesini hayallerle göndermiş. Ne hayallerle? Hepimiz de ağladık kıza hani. Yeğenim de mesela üniversite okuyor. Ben de bir anneyim. Bir kız annesiyim. Ben çok ağladım ona mesela. Fenalaştım, geldim buraya uzandım. Bunlar yemek falan ye dedim. Ben yiyemem dedim artık hani bir sonuçta bir kız çocuğu gitti dedim. Annesini hayallerle gönderdin. Astım krizi dediler.